Bir çoban nasıl oluyor da koskoca bir tanrıya meydan okuyabiliyor? Gelin bir öyküyle size bunları anlatayım. Günlerden bir gün Tanrıça Athena, Büyük Menderes Nehri'nin kıyısındaki sazlardan bu flütü yaptı. Yanağı şiştiği ve çirkinleştiği için Tanrıça Hera ve Afrodit onunla dalga geçti. Tanrıça Athena ise sinirlendi ve bunu flütü lanetleyerek nehre attı. Çoban Marsias ise bu nehirin önünden geçerken flütü buldu ve onda ustalaştı. Ünü o kadar yaygınlaştı ki Tanrı Apollon'un kulağına bile ünü gitti. Apollon ise Marsias'la bir düello yapmak istedi. Çoban Marsias'a ise ters çalma konusunda meydan okumuştur. Flütü ters çalamayan Marsias düellodan yenilip cezalandırılmıştır. Ceza olarak Tanrı Apollon derisini yüzmüştür. Bunun üzerine Tanrı Apollon yaptığı bu eylemden ötürü çok pişman olmuş, kendi dilini kırmış ve Marsias'ı bir nehire çevirmiştir. Günümüzde Aydın ve Muğla arası sınırlarında bulunan Çine Nehri bu nehirdir.